Evet arkadaşlar, Osman Gazi Köprüsü'nü görüyorsunuz. Her zaman Türk bayrağı benim için çok önemli. Nereden geliyoruz Yegen? Anlat bakalım, nereden geliyoruz?
Afyonkarahisar.
<laughs>
<laughs>
Karabük yangınından geliyoruz arkadaşlar. Karabük yangınından geliyoruz. Karabük'ü söndürdük dedik. Osman Gazi Köprüsü'nü geçiyoruz şu an. Tayyip amcam yapmış ya. Helal olsun adama ya. Evet arkadaşlar, on altı S yüz kırk bir Hayriye Arazözü Asmalıdere su tankı. Asmalıdere su tankı Osman Gazi Köprüsü'nden geç ilk defa. Gece görüşü daha farklı. Biraz daha bir iki saat daha geç kalsaydık gece görüşü daha güzel oluyor. Evet Yegen, sen de kuruldun bakıyorum. <laughs> Tayyip'in yaptığı köprüyü çekiyorsun bakıyorum.
Evet, Tayyip'in yapıp sattığı köprüyü çekiyoruz şu an.
Evet. Bak iki saniyeye karşıya geçtin. Eskiden neler çekiyorduk o feribotlardan, şu feribotlardan. Param varsa geçme abi bu. Yoksa geçme buradan.
Eskiden,
Acil durumun yoksa buradan geçme abi.
eskiden
Sanki bu köprüyü adam Yunanistan'a yapmış. Niye yapmış? Eskiden buradan feribotlarla geçiyorduk buradan. Yarım saat kırk beş dakika sürüyordu karşıya geçmek. Şimdi üç dakika sürmedi bile. iki dakikaya geçtik.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Evet arkadaşlar, iki dakikaya kapıyı geçmiş olduk. on altı S yüz kırk bir su